360veo.com Yoast SEO gelişmiş menüsünden bahsedeceğiz bugün. SEO gelişmiş menüsüne girdik, yol haritasına geldik. Yol haritasından burayı etkin diyoruz. Bu son derece önemli. Buradan yazılardan kategori seçiyoruz ve kaydet diyoruz. Şimdi bu dolaşım menüsü ne demek? Arama motoru yazalım Google'a. Motoru. Şimdi bir normal URL vardır. Şu şekilde slash wiki slash arama motoru. Bir de kategorileşmiş URL vardır. O da şu şekilde işte site adresi yan çizgi ok SEO kategorisindeki yazı, işte teknoloji haberlerinin kategorisindeki yazı diye URL yapısı oluşturur. Bu Google açısından son derece önemli bir yapıdır. Bunu etkin yapıyoruz ve kategori seçip değişiklikleri kaydet diyoruz. Bir sonraki aşama kalıcı bağlantılar. Şimdi burada sizde bu ayarlar şu şekildeydi. Kategoriyi kaldır demek URL yapısından. Sizin bir kategoriniz var ve bu tuttu tabi. Şu şekilde gözüküyor şu anda sizde. Site adresi hemen tekrardan girmem lazım URL'ye. Tabi onu artık kaydettik. Kategori slash kategori ismi. Yani bir kategori yazıyor hep kategorilerin önüne. Bunu kaldırıp normal kategori isminin gelmesi önemli. Çünkü zaten kategori ismi o. Ve sürekli kategori isminin önüne kategori. Google buna bakmıyor. Bu kategori olduğunu zaten bu yapıdan anlıyor. Buraya düşen yazılardan anlıyor. Ve URL'nizi uzatıyor. Ne kadar URL'niz kısa olursa o kadar avantajlı. O yüzden bunu kaldır diyoruz. Şimdi ortam dosyaları, yani yazılar içinde Hello World yazısına girelim. Bir resim var. Bu resmin URL'si Şu şekilde gözüküyor. Yazı ismi sonu 09-04 diye. Buradaki ayar yönlendirme yap bunu. Yani bunu yazıya döndür. Bunun URL'si yazının içinde. Evet, burada. Bu resim burada. Ayrı sayfada değil. Bu resim bu yazının içinde demeniz için Google'a bunu yönlendirme butonuna tıklıyoruz. Bu son derece önemli. Ortam resimlerinizin, ortam dosyalarınızın farklı URL yapısında gözükmektense yazdığınız yazının içine URL'sinde gözükmesi Google açısından önemli ve fazladan URL çıkartmamış oluruz. Burayı da kaldır, tut, yönlendirme yok. İleri kullanıcılar için söylüyorum. Sitenizde çok yorum varsa kaldır işaretleyin. Eğer site URL'lerin sonunda işte bazı soru işareti kodlamalar oluyor eklentilerin. Görüyorsanız bunu yönlendirme yapıp o işte soru işareti 58, soru işareti UTM gibi URL yapılarını otomatik yazıya yönlendirebilirsiniz. Daha sonra değişiklikleri kaydet diyoruz. RSS'ye geliyoruz. Burada da hiçbir ayar yapmadan değişiklikleri kaydet diyoruz. İleri kullanıcılar burada RRS ayarlarını yapabilirler. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. 360 ve O O O O O 360 V O O O O O.